Bornova Belediyesi 305 çocuk için toplu sünnet şöleni düzenledi. Bornova'da ikamet eden ihtiyaç sahibi aileler arasından belirlenen çocuklar doyasıya eğlendiler efendim. Bornova Belediye Başkanı Doktor Mustafa İduğ'un düğün pastası keserek katıldığı organizasyonda dans edip eğlenen çocuklar erkekliğe ilk adımlarını atmanın heyecanı yaşadığı ailelerde eksiksiz bir organizasyonda çocuklarının mutluluğunu görme gururunu yaşadı efendim. Başkan İdu, çocukların yüzlerindeki mutluluğu görmenin her şeye bedel olduğunu söyledi. Vatana, millete hayırlı evlatlar yetiştiren anne babaların büyük bir alkışı hak ettiğini söyleyen Başkan İdu, bugün sünnet düğünlerini yaptığımız çocuklarımızın bu ülkede Mustafa Kemal Atatürk gibi evlatlar yetiştirmesini temenni ediyorum dedi.
Bornova Belediye Başkanı Mustafa amcaya çok teşekkür ederim her şey için.
Ben çok mutluyum, çok heyecanlıyım, çok neşeliyim. Çok güzel bir gündü. Belediyede sünnet olmasaydım bu otobüse binemeyecektim. Şu anda çok heyecanlıyım.
Hayatımın en güzel günü, hiçbir zaman bu kadar mutlu olmadım.
Bakın yukarı müdüre el sallayın, el sallayın.
Dağlarında çiçekler açar, İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar.
Efendim ne büyük sevinçtir. Anne babanın yüzünde bu mutluluğu, bu sevinci görüyorum. Oğlum sünnet oldu. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Değerli anne babalar, 2019 yılında yaptığımız sünnet töreninde 200'e yakın çocuğumuz vardı. Bugün 300'e yakın çocuğumuz. 2 yıldır koronadan dolayı sünnet töreni yapamadık. Ancak bundan sonra artarak bu devam edecek. Bornova Belediyesi sosyal belediyecilik anlamında her zaman vatandaşının yanındadır. Bu çocukların bu ülkede Mustafa Kemal Atatürk gibi evlatlar yetiştirmesini temenni ediyorum. Saygılarımla.
Olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevherler.